Şimdi ikinci parttayız. Buraya doldurduk kumumuzu. Şöyle. Arkadaşlar şimdi gel. Şunu da göster. Arkadaşlar ilk böyle bir şey yaptık denemelik. Şöyle. Ortasında göl var.
Pek çok güzel oldu diyemeyeceğim ama yine de deneme için güzel.
İyi.
Burada da topraklarımız bizim. Şöyle. Her türden. Şimdi
Ben su ayağıma döküyorum.
şişeye doldurduk. Şişe düştü. Bizim nazar boncuğumuz olsun.
Hadi gelin.
Hazırsan
Şimdi bak.
bana sarar mısın? Beni çeker misin?
Dur.
Beni çeker misin?
Kenarları ilk önce bir ıslatsana.
Beni bir çeker misin?
Tamam. Elim.
Al.
Ver. Ama to solo serfo onte. Ya çekme beni.
Buraya keseceğiz.
Hangi uygulamadan?
Oğlum ben keserim. Bana sor. Uygulamasız kesiliyor.
Camları çok vurdurtmamaya çalış da. Gözüme toz kaçtı. Arkadaşlar şimdi içini çekeyim şöyle. Bir yakın çekim alayım. Dur dur yakın çekim alayım. Şimdi böyle. Şimdi dur dur. Dur dur.
La.
Dur dur dur. Dur. Arkadaşlar şimdi part 3'e geçeceğiz. Süre yetmedi. Yakın çekim yap sen o zamana kadar.
Ve burada kapatıyor.
Arkadaşlar şimdi bitti. Size her gün bir gelişme olduğu zaman atacağım. İçine iki tane karınca koyduk. Birkaç tane daha koyarız belki.
Ben aldım.
Neyse video bu kadardı. Hadi görüşürüz.
Koydum bir tane.
Ağır çekim yapacağız şimdi.
Çek kafanı çek.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu lan.
Elleme Ömer.